Sağ ol bak hazır ol. Destler bende bir tur. seksen kür aç hazır üç, hazır iki, hazır bir. Atles git sağ eko. Vur içine. Kürden sonra vur. Tara içine dağılmadan feloya geç. Bak vurdun çıktın bu kadar. Ali abi gel. Hazır destler bir daha bende üç. Hazır iki. on kaldım ben. Aldım on K ben. Kür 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 hazır. Atles kafama torlu. Kafama eko bas. Kafama eko bas. Sonra geri geliyorsun. Bastın geri geliyorsun. Geri gel. Böyle vurmaya devam et. En solun geliyor. on aldım mı? on yok şu an. Sapmıyorum sadece. Sadece filo. Tamam devam et. Devam et. Devam et. Ezber aldım. Bir daha destler hazır üç. Hazır iki. Hazır bir. Atles sağ eko. Vur içinde kimse kalmadı. Sollu vur. Z tut içinden Z vur. Felo'ya devam et şimdi. Felo'yu bırakma. Felo'yu bırakma. Aldım on K mage vurdu. Geri gel. Almadım. dokuz yüz altmış. Destler bende en sağına mage'lere bir link gördün mü kanka? Bak beni gör buradalar. Hazır üç. Destler mage hazır iki hazır. At git tor. Atles mage'e koş vur. At koş tara. Geri gel sonra. Geri gel sonra. Sorun yok. Gel. Zaza kür. Felo'ya vur Zaza gel. Son vuruşunu at. Vur vur Felo'yu bırakma. Felo'yu bırakma. Felo'yu bırakma. Desin açılınca söyle hazır üç hazır iki hazır bir hazır. At desek oyuncu her şeyini bas buraya. Her şeyini bas buraya. Kaldır burayı. Kaldır burayı. Kaldır Felo'yu vur sonra. Dön Felo'ya vur sonra. Dön Felo'ya vur aldır burayı hadi. Tak Peri'ye Zaza. Aldık. Tamam tamam tamam. At don.
Bilin.
İç içe kal, iç içe kal, iç içe kal. Sol dip mage düşüyor. Hazır. Destler direkt mage'de hazır.
Evet.
Yaklaş. dört kule hazır. iki mage'lere doğru hazır.
Evet.
Atla git torlu. Atlas mage'i tar orayı. on kaldım.
İyi kaldı.
Rezleyeceğim.
Ananı sik.
Expem öldü.
Aldım.
Yulas tek.
Yok yok yok.
Bekle. Direkt önüne sağla hazır. Katış önlerine yürü. Tor açacağım. Yaklaş hazır. Tor. Bu bas Ali abi. Kürden sonra attım Ali abi. Tar oraya düşecekler. Tar tar tar. Dağılma. on kaldım ben. Z tar içini kes. Birliğe vur. Ramo şey devam. Ali abi devam. Bırakma içini kes. Tamam dön gel.
Evet.
Seni açtım dur attım.
Hazır.
Magelere doğru bak. Taşın solunu açacağım.
Evet evet evet, evet. Yürü. Yürü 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 hazır.
Hazır.
Atla koş tor. Lu. Bas içine. Tara demeyi tara.
Attım onu.
Tara içine.
Aldım ben onu kayı.
Ben aldım ben aldım. Okey.
Raven'e devam edelim.
Aldım iki ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin Cever.
Aslan bende.
Tek attım ben sana Cever kürünü al. Evet. Mele var hazır. Bekle S yap S yap S yap. Düş aşağı ağacın altına hazır. Eko aç. Düş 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 ben de at git at git torla eko bas aşağı yürü. Görmedi kimse. Bas tara. Taramaya devam et. Birliğe doğru git kanka. Birliğe doğru git.
Mesela Açtım Mali'yi.
Birliğe doğru git. İçini kes. İçini kes. Dağılma.
Evet.
seksen kür lazım. on kaldım ben.
Aldım onu ben.
Bıraktım. Tara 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 tara. Adım at Zaza'nın üzerine. Aldım on K Zaza bir tur kapan içine. Kapan içine mele geliyor. Despen de hazır. At desek uzat. At desek uzat önüne bas.
Dur attım seksenini.
Bas önüne bas bas bas. Tara içine hadi. Tara içine, tara içine, tara içine, tara içine. Bir encir attım kanka. Sap verdim içine. On sende.
Kör attım ben oraya.
Tamam ben aldım on. Dağılma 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 dağılma. Çekersin Niga kür.
İki incirim var.
Ölmeyeceksin. Alam zehir kürünü aldım.
Kalkana geçin.
Dağılma dağılma. Hemen birliği kesiyorsun. Hemen jage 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 git birliğe.
Fulledim ben.
Ağacın arkasına git. Ağacın arkasına git. Hazır sol hazır. Sonra açtım Eko.
En sağ.
Kürden sonra gördüm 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 gördüm. Tora açtım Eko bas içine bitir.
En sağ mage.
Zaza tek.
İçine bas Eko bitir. Tara içinize. Z Z aldım onu. Dağılmıyorsun. Atlas bitirme işi toplan kanka. Göstereceğim oraya. Dağılma çıkmayınca doğru.
En sağ mage.
Gördüm gördüm. Sap verdim.
Burası.
Meleği bir atmamız lazım içimizden. Bir daha hazırsın meleği hazırsın. Adım at sağlı tor. Hazır. Vur Falco için Eko. Bas kaldır orayı. Hadi be oğlum.
Kür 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 kür.
On kaldım. Atlas mece çık ölme. Atlas mece çık. Tamam kalkan.
On iki.
Cevher tek attım ben sana ölmeyeceğim.
Aldım tekini.
Durma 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 durma. Mece çık mece çık. Sadece mece çık. Çok kalabalık durma. Döndüreceğim. Çektiğin gibi Ramo'yu hazırsın.
Kür kaldırdım.
Aldım.
Bekliyorum. Dön arkana şimdi direkt kafa sollu hazır. En sol hazır. Tor. Bas içine ko.
Kür.
Bas içine ko bir turtlara buraya. En sağ dip geliyor. Bak des harcamadan desler ben de hazır. Hazır. Bekle bekle. Tor açılsın.
Fulledim ben bir.
Bekle tor açılsın. Ölme on kaldım. Ölme ölme. Ölme. Zaza, desler zaza zaza yürü yürü yürü. Sol en sol en sol en sol. Gel beni gör tamam. İptal bana gel. Des ben de hazır. At git torlu at git torlu direkt eko bas suya. H P basını sil tara buraya. Kaldır güzelce kaldır güzelce. Aldım on ben almadım şimdi aldım. Ölme Ali abi çık bir tur.
Ölüyorum lan, öleceğim, öleceğim.
Aldım aldım durma. Berkan'ı tek attım geri gel Berkan.
Aldım bir on daha ben.
Yapamıyorum ki.
Sorun yok.
Çok body block.
Yulas kür. İlerle bir daha solla hazırsın. Bir daha hazırsın yürü. Falco önünü gördün hazır. Tora açtım Eko. Bas içine. İçine Eko bas on kaldı.
Tamam.
Mage nerede? Ölmece M C zehir kürünü aldı on sende. Verdim Z tara.
Aldım onu.
Z tara içine çıkma çıkma. Bir daha Eko gelecek. Z tara Z tara Z tara Z tara. Şimdi Eko tor. Adım at vur içine Eko. Kür gelsin tara devam et.
Kür.
Kes içindekini.
Elim düştü ya.
Sonra yok. Aşk böceği mi? Aa, yok. Öbür birliği kes. Tamam birliği kes. Birliği Berkan sağlı sağlı hazır. Çık sağına çık sağına destler ben de at git buradan. At git buradan Z vur. Z vur Z vur Z vur Z vur Z vur Z vur Z vur. En soluna döndün gel. En sol hazır. Atlas git Eko sollu.
Aldım kür.
Atlas git Eko sollu hazır.
Aldım tekini attım.
Vur içine. Vur içine devam et buradan.
Kürüm geldi. Geri tek aldım bak.
Yulas kür Ali abi ölmeyeceğim. Sorun yok.
Geri tek aldım on sende.
Aldım ben tek onu. Aldım Yulas'ı tek. on K aldım ben. Kür al.
Aldım onu ben arkam vuruyor.
Tamam daha on yok. Meclis dikkat et. Verdim Z taran kanka. Gel içini kes. Gel içini kes. Aybars var. En sağını gördün mü? Birliğe git. Hazırsın birliği kes. Birliği kes. Birliği kes. Soluna topladım. Enişler geldi. on K al. En sol koş.
Birlik hazır.
Destler hazır. Mece atles koş. Atles mece koş. Atles mece koş. Tara oraya on K uzattım ben. Sorun yok Ali abi yürü. Ben aldım topladım. Falco bir tür esef alayım teklerini canım.
Al.
Aldım tek.
Attım ben tekini. Bıraktım.
Devam et. Süper. Sen de Ramon. Var flash'ın bas kardeşim. Tara içini tara içini.
Aldım.
Sap verdim ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Aldım on K.
Aldım onu ben.
Bıraktım. Hazır Tor. Bas içine koy. En solda at süperle sıkım oyna.
Aldım tek.
Ramo sıkım oyna. Alacağım on K.
Kür.
Okey kürünü on aldım ben teklisini. Tamam birliği bırakma.
Destler arkanda.
Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. İçine kodon hazır. İlerle ilerle ilerle. Birliği kes. Şimdi sollu koridor hazır.
Geldi.
Koş yönleri torlu. Basakon devam et. Basakon devam et içine. İlerle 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 ilerle. İçini kes. İçini kes. İçini kes. İçini kes. Mage'ini birledim. Git C C'ye.
Oldu.
Tamam dön içine.
Solumuz.
Sollu git hazır. Tek eko hazır. Sollu dayan torlu. Atlas hızlıya basako. Bas içine zaten devam et hızla. Birliği git sıkım oyna. Sıkım oyna sıkım oyna sıkım oyna. Bırakma.
Parti başkanı Malis.
Bırakma kes süperle. En sağındaki seç kısmı Alisi. Kes birliğe. Dağılma. Dester Rama da hazır. At git. Kes içini devam et.
Malis var.
Yürü Mage önünde mi topluyor? Sağına Keron üstüne hazır. Tor. Ali abi dön. Bas içine. Hemen at çilapsın o parazit. Mage'ini tut gel. Dester ben at gel sıkım oyna.
En solda.
At de sıkım oyna içine bırakma birliği bırakma.
En sağ.
Kesme Ayıt'ı bak. Bırakma Mayıs'ı.
Öldü.
Sağına içine Eko hazır. Birliği bırakma. Birliği bırakma ama bırakma birliğe. Birliği bırakma. Bir daha tor açtım üstüne Eko bas. Dön içine Eko bas sonra. Nerede olsa o geldi birliği kes.
En solda. Gel.
Birliği kes. Sadece birliği kes.
Malis var. Malis var. Malis var. Malis var.
Kaldırtma.
Fulledim ben.
Aşağısı geliyor çok iyi.
Evet destler hazır. Öldü D B'si de gel hazır. Atlas aşağı Eko tor. Git vur sağına. Sağına vur, sağına vur, sağına vur, sağına vur. Birliğe sonuna devam et.
Tamam, attım kürünü.
Devam et kanka.
Angel bırak.
Tara içine. Solun geldi. Sap verdim. Kalkana geç. Kalkana geç. Söylüyorum. Kalkan. Aldım o. Çık kafama doğru.
Kör attım. Hepsi kör.
Durma. Arkana Atlas kafama gel. Atlas kafama gel. Durma. C C tek atacağım.
Aldım ben.
Okey. Dön arkana. Tor açtım hazır. Aşağı doğru vur. Vur aşağı devam et Z'den. Yürü.
Parti başkanım Alice.
En sağ geliyor gördün mü?
Gezgin gezgin gezgin.
Blink hazır.
Evet gördüm. Hazır üç, hazır iki, bir, hazır bir. At koş tor. Yok tor yok tor yok tor yok.
Aldım onu. Aldım aldım aldım.
At vur yine de ya öldüler.
Ekosuz vur. Orası, devam et aldım mı? Tarat tor açmadı ya. on bir saniyesi. Niga kür.
Smotix, Smotix.
Z tar içinden dokuz yüz altmış.
Aldım.
Zaza'ya des şimdi hazır. İptal Zaza dön gel. Dön gel. Destler direkt bende hazır üç. H P Boston sil hazır iki.
Eşi olsun sil.
At git torlu. Tar önüne koyla. Soldaki birliği bırakma. on kalacağım devam et. on sende. Birliği darla dayıcım. Sadece birliği darla. Darla ama devam et birliğe. Git sıkım at süperli. İçine meleğe dön.
Ben devam etmem.
Dön meleğe tor açacağım. Tamam açmadım. Ram artı bire koş birliğe git. İlerle, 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 ilerle. Vura vura geç, vura vura geç içine. Birledim bak devam et. Arkam da geliyor durma. İçine Z'den. Sağlı çık tor açtım hazır. Meyşen üzerine eko bas birliğin üstüne eko aldım mı?
Aldım bıraktım.
Devam et Z tara içini kes.
En sağlı.
Berkan aynı adam öne koş.
Mele var önünde.
Ramo'yla koş. Ramo'yla koş.
Apo Parti var.
Gördüm. Koş Ramo'yla.
Mele.
Berkan attı öne geç. Yürü götür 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 götür. Yeni birliğe geç. Sıkım at. Ramo sıkım at koş. Sağına dön Ramo devam et artı bire. Koş. Koş. Birliğe gidin beyler.
Aldım.
Birliğe gidin. Dön arkana. Alacağım onu. Devam et dön tor açma eko.
Kalkın geri attım.
Bas içine.
Kür.
Alacağım. Dağılma aldım.
Desler bende. At bana des.
Atlas Ramo'ya git.
Kür bıraktım.
Atlas Ramo'ya git. Sıkım oyna süperli.
Ama kür geldi.
Ramo'ya kür al.
Ses at çık.
Aldım onu Ramo devam et. Dağılma. Dön arkana Meleğe. Dön arkana Meleğe. Bekliyorum. Dön dön dön. Tor açtım Eko. Bas Meleğe. Ramo çıkarsın aldım o. Tara sıkak var arkada.
Magis'te devam et.
Dön S C X S C X.
Hadi.
Birliği de kes. Dağılma. Dön arkanda kaldı. Yeni birliği, yeni birliği, yeni birliği, yeni birliği. Devam et. Sollu destler bende hazır. Tamam dağılma. Önüne koş. Sağlı tor açacağım. Sağlı Eko vur sağına devam et.
Bir kür aldım.
Nika'ya tek attım ben kür aldım. Ölmeyecek mage.
Magis tek attım sana.
Z tar içine. Aviatör içinde Malis'te.
Aviator'a devam et.
Attım içine kanka.
İçini kes. Aldım o kamyoncu kür al.
Fulledim ben bir tur.
Baktım. Devam et önüne.
Aldım.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.